Esra, ne yapıyorsun?
Ben de çekiyorum.
Sen mi çekiyorsun? Esra, sana bir soru soracağım. Beni iyi dinle, tamam mı? Şimdi ben saçlarımı tarayayım. Makyajımı yapayım. Dudağıma ruj süreyim.
Süt yapalım. Onu
Hah.
sonra açalım.
Ondan sonra ben elbisemi giyeyim. Ondan sonra tırnaklarıma oje süreyim.
İşte şeyler açalım.
Evet. Evet. Oje süreyim.
Sakın
Saçlarımı bağlayayım.
sakın
Saçlarıma toka takayım.
taki taki böyle.
Evet. Ondan sonra elbisemi de giyeyim.
Bak.
Ondan sonra topuklu ayakkabılarımı da giyeyim. Bir de çantamı da alayım. <laughs> Ondan sonra gezmeye gideyim. Oluyor mu?
Öyle ben sana bekleyeceğim.
Ben gideyim, oluyor mu?
Seni bekleyeceğim.
Nerede bekleyeceğim beni?
Orada bekleyeceğim aşağıda.
Ama sen evde kal, oluyor mu?
Anne, duracağım, durmayacağım.
<laughs> Sen de tamam. Beraber mi gidelim?
Beraber.
Sen beni nerede bekleyeceksin?
Orada bekleyeceğim.
Nerede bekleyeceksin?
Orada aşağıda kapat, ondan sonra şu şöyle, çeklerini böyle aç.
Ha. Esra.
Sen de çekeceğim.
Tamam.